Sosyal medyayı yine tartışmak için ortaya kendi konusunu atıp insanlar yine birbirlerini bunun için linçlemeye başlamış. Özellikle Twitter bu konularda çok güzel bir yer. Herkes birbirini şeytan ilan edebiliyor. Herkes birbirini gömmekten aşırı haz alıyor. Bu da modern dünyadaki ahlakçılıktan kaynaklanıyor olabilir. Eskiden insanlar mesela bazı görüşleri, bazı inançların içinde yaşarken kendilerini iyi ilan etmek için kendileri gibi olmayan insanları kötü ilan eder, onları şeytanlaştırır. Bu sayede bir duygularını rahatlatır, vicdanı rahatlar, mental olarak der ki ben iyi bir insanım. Günümüzde artık eski inançlar, eski görüşler güçlerini biraz daha yitirdiği için ama insanların da kendilerini iyi diyebilmeleri için belli sebepler, bahaneler aradıklarından kaynaklı bu linç kültürüne yükleniyoruz gibime geliyor. Twitter'da bir kız oyun yayıncılarını sıralayıp puanladığı bir flüt paylaşmış. Can Sungur kısmına gelince de linç yemeye başlamış. Tweet şöyle: Can Sungur sektöre dair müthiş bilgisi var ve geek kültürüne aşırı hakim birisi. Oyun yorumları güzel, lakin aşırı S J V takılıyor. Benim iki üç tweetimi görse çıldırır muhtemelen. Kitlesi de günden güne bu yönde evrimleşiyor. O sebeple bana gelmiyor artık. altı on demiş. Bundan dolayı kızı bir linçlemeye <laughs> başlamışlar. Kıza yapılan muamele sanki kız öyle mağarasından hiç çıkmamış biriymişçesine. Linç kültürünün sıkan noktası da o. Karşı tarafı sıfırlamaya çalışıyorsun. Bu sayede kendini tatmin ediyorsun. Bu şöyle kötüdür. Düzgün bir tartışma ortamı yapamazsın. Böyle sıfırlamaya çalışan insanlar burada da denk geliyor. Seni aşırı küçümseyerek yorumlar yapmaya çalışıyorlar. Engellenince de işte vay düşünce ortamına saygısı yok. Yok, sana saygım yok benim. Sen zaten bana saygıyla vesaire gelmemişsin ki. Sen hakaretle gelmişsin. Benden hakareti yiyip engel yiyince eleştirileri kaldıramıyor mu deme. Sen daha eleştirmeyi bilmiyorsun. Kızın bu arada yanlış olduğu nokta aşırı S J V tanımı. Aşırı S J V var mıdır? Yoktur <laughs> bence aşırı S J V diye bir şey. Can Sungur da aslında S J V değil. Buradaki tanım eksikliği de var. Can Sungur'un olayı daha çok pozitif ayrımcılıktır. Yani benim gördüğüm en azından bu. Ekstra bir şeyler yaptıysa bilemem. Çünkü hani adamın paylaştığı her şeyi takip eden birisi değilim sonuçta. Daha çok karıştığı nokta cinsiyetler arası pozitif ayrımcılık. Mesela chatine girip biri beyler yazarsa engellenir. Ama bir kadın, hanımlar, kızlar vesaire yazarsa engellenmez. Chatinde erkekleri rahatça gömebilirsin ama asla kadınlara bir şey diyemezsin çünkü banlanır. Yani ona karıştığınız nokta budur diye düşünüyorum. Beni de zaten zamanında rahatsız ettiği için zamanında dile getirmiştim bu durumu. Birilerini dümdüz şeytan ilan etmenize gerek yok. Kendi halinde takılan insanlarsınız buralarda. Bu Can Sungur ve onu destekleyenler için de geçerli. Karşıtı olan yayıncılar ve onu destekleyen insanlar için de geçerli. Burada çoğunuz kendi halinizde takılan insanlarsınız. Siz daha kötü insan görmemişsiniz büyük ihtimal. Kötülük böyle bir şey değil. Birbirinizle günlük hayatınızda yüzde doksan beş oranında uyuyorsunuz. Çok iyi anlaşırsınız. Aa yüzde beş benimle uyuşmuyor. Dur şuna hakaretler yağdırayım. Yapmayın. İnsanlar birbirlerinden çok farklı düşünebilir. Çok <laughs> normal. Ya siz biraz ortak noktalarınıza bakmaya çalışın.
Tutunduğunuz nokta o olsun. Ben mümkün mertebe dengeli olmaya çalışıyorum bu arada görüşler arasında. Çok dengeliyim diyemem. Bazılarınız karşı çıkabilir. Politik eksen testlerinde de zaten ortalardayım hep. Bunun bana artısı şöyle oldu. Her görüşten insanla oturup muhabbet edebiliyorum. Evet, burada podcastlerde her görüşe de <laughs> sallıyorum. Ama özellikle beni tanıyorlarsa o kişiler diyor ki ha bu görüşünde benimle aynı fikirde değil ama başka görüşümde ortak noktalarımız var. Bu yüzden mesela bu kitleyi seviyorum. Bazen işte denk geliyoruz ya, gösterilere vesaire geliniyor. Bir bakıyorum biri solcu, biri milliyetçi, biri aşırı sağcı. Bir masaya oturup keyifle muhabbet döndürülebiliyor. Birileriyle karşıt olabilirsiniz. Şeytanlaştırmanıza gerek yok. Kastettiğim nokta bu. Çünkü bazılarınız daha şeytan <laughs> görmemiş. Linç kültürünün sevmediğim noktası bu. Can Sungur mesela, adam aşırı bilgili. Geek kültürü konusunda birinden bir fikir almak istiyorsan Can Sungur bunun başlarında gelir Türkiye'de. Gerçekten çok hakim. Kafa yapısı rahat bir insan. Eğlenceli bakabiliyor. Eleştirdi mi eleştirir. Her şeyi de eleştirebilir. Yeri geldiğinde benim de dahil olduğum bazı noktaları da eleştirebiliyor. Ya eleştirsin <laughs> ne olacak? İnsanların negatif taraflarına bakarak kendinizi yormayın. Çünkü bunu yaptığınızda en çok karşı tarafa değil kendinize zarar veriyorsunuz. Mesela geçen podcast'ini yaptığım adam vardı ya, Hollanda'da pedo avcısı olan. O adamı biraz inceleyin, şeriat destekçisi. Otursam o konuda o adamla çok sert tartışırım. Ama bir yandan da bu yaptığı o çok güzel olayları yüzünden o adama karşı aşırı saygı duyarım. Yani o adamla oturduğumda ana konumuz bu adamın siyasi görüşü benim siyasi görüşüm olmaz. O adamın yaptığı o iş olur. Yani mümkün mertebe o işleri ele alın. Ha Can Sungur'un bu olayı nereden geliyor? Büyük ihtimal çevresi faktörü var. Çünkü o çevrede tanıştığım insanlar oldu. İter. Çevren bununla dolu olursa seni pozitif ayrımcı bir insana dönüştürür. Ama zaten birçok insan da pozitif ayrımcılık yapıyor zaten günlük hayatında da. Kaldı ki pozitif ayrımcılık tek başına kötü bir olay da değil. Yer yer çok iyi olan, yer yerde kötü olan bir durum. Benim de yaptığım alanlar var. yüzde yüz haklı mıyımdır bilemem. Bazılarını istemsiz yapıyorsun mesela. Yani demem o ki aslında şimdi internette şöyle bir kitle vardır. Bir tarafa nefretini kusar, şeytanlaştırır ve bunun karşılığında da egosunu öyle tatmin eder. Toksik farkındalık kazanır. Ona salça olayım, buna salça olayım, ben ne mükemmel adamım ya. Bu muhabbete girer. Bu insanların gazlarına gelmeyin. Bu arada bu bahsettiğim bu kız için geçerli değil. Kız sadece şöyle şöyle seviyorum ama aşırı S J V takılıyor vesaire demiş. Benim kastettiğim daha çok linçle beslenen insanlar. Onu linç ettireyim, bunu şeytanlaştırayım, şu şöyle bu böyle. Bu insanlar zaten ailelerinden sorunlu oluyor. Sosyal hayatlarında sorunlu oluyorlar. Ya bir yere nefret kusmak istiyor. Kendini rahatlatması gerekiyor onun. Onun tedaviye ihtiyacı var normalinde. Dışarıya çıktığında, bir ortama girdiğinde insanlar buna ıy geldiğine tipini diyor. Bu insanların gazına gelmeyin kısacası. İnsanların birbiriyle uyumsuz olacağı tonla konu var.
Var. Siz iyi yanlara odaklanın. Kafanız daha rahat olur. Linç öncüsü toksik insanların çok gazına gelmeyin. O insanların zaten prim noktası bu. Biraz şunu linç edeyim, biraz bunu <laughs> linç edeyim ve bunun üzerinde para kazanayım. Kazandığı para da para değil bu arada. Ana podcast'a başlarken daha başka şeylerden bahsederim diyordum. Konu gitti de gitti, nerelere gitti şu an. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir ballarım? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.